Varmış bir yokmuş, bir mutlu akü varmış, depresyona girmiş. Niye girmiş olabilir sizce?
Kaç gün abi sen?
Hocam diyor bir derdini dinleyelim mi akünün?
Yirmi iki, on yedi, yirmi iki, beş
Hocam diyor artı eksi kutbundan bağlantı kabloları geçiyor. Sigortadan geçtikten sonra araç far istiyor, far veriyoruz. Fara ışık gönderiyoruz. Teyip diyor ki çalışacağım, elektrik gönderiyoruz. Sinyaller, efendime söyleyeyim <clears throat> marş yaparken ilk hareket elektriği gönderiyoruz. Bize kalmadı. Kim bizi dolduracak? Biz sürekli veriyoruz.
Jeneratör.
O yüzden ben mutlu aküden mutsuz aküye döndüm. Ben de diyorum ki hiç üzülme mutlu akü. Senin derdine çare olacağız. Rüzgar gülleri var ya, böyle İzmir yolunda özellikle çok fazla var. Onun altında kocaman sanayi aküleri olduğunu biliyor musun mutlu akü? Burada sürekli bir hareket enerjisi var. Onu elektriğe çeviren bir aparat koyuyorlar, içinde kömürler olan. Hareket elektriğe çevriliyor. Akü sürekli ne yapıyor? Besleniyor. Adam bunu alıyor, fabrikasına koyuyor. Sanayi elektriğine para ödeyeceğim diyor. Bu aküyle hayatımı güzelleştiririm, kâr ederim diyor. Dolayısıyla ben de sana bir hareket enerjisi bulursam sen de bu konuda rahat edeceksin. Kime soralım? Motor kardeş. Motor kardeş. Rüzgar gülünün hikayesini sen de biliyorsun. Akü de çok üzgün. Bana bir hareket enerjisini siz de bulun. Ben de akümü doldururum diyor. O da diyor ki motor çalışırken sürekli mil dönüyor mu? Dönüyor. Tekerleklere gidiyor mu? Gidiyor. E buradaki hareketi al. Bundaki gibi kömürleri olan o aparatın içinden geçir. Hareketi elektriğe dönüştürsün. Akü ne olsun? Mutlu akü olsun tekrar. Akümüz mutsuzluktan tekrar mutluya döndü. Peki bunun adı ne acaba? Halk dilinde şarj dinamosu olarak geçer. Ama on harfli bir ismi var. A ile başlıyor, R ile bitiyor. Sessiz harfleri veriyorum.
Alternator.
Nedir bunun adı acaba?
Alternator.
Alternatör. Duydunuz mu alternatörü? Hareketi neye çeviriyor? Elektrik enerjisine ve sürekli ne yapıyor? Aküyü besliyor. Sınav sorusu, aküde bir sıkıntı var. Aküm yeni olduğu halde bir sıkıntı oluşmaması gerektiği halde akü ikaz ışığı kırmızı yanarak beni uyardı. Arıza kimde olabilir diyor. Bu alternatörde olabilir. Anlaşıldı mı? Unutursanız halterden aklınıza gelsin. Halterciler biliyorsunuz kömürleri kaldırıyorlar. Bunun içinde de kömürler var. Zamanla ıslanıyor, eskiyor. Böylece hareketi elektriğe çevriliyor. Evet, anlaştık mı arkadaşlar? İçinde ne var? Asitli su var. Eski aküleri biz açardık. Çünkü her yaz su buharlaşıyor.
Bu açar, içine saf su, yağmur suyu koyardık. Plakaların yaklaşık bir santim üstüne kadar. Gırtlağına kadar saf su basardık. Bir müddet daha götürürdü. Asit niye koymuyoruz sizce? Asit buharlaşmıyor çünkü. Yoğunluğu su gibi düşük değil. Buharlaşmadığı için asitli su koymuyoruz. Bu sefer neyini bozarız? Oranını bozarız. Sadece saf su. Şu anki aküleri yapamıyoruz. Atıyoruz. Ama sınavda bazen geliyor. Diyor ki aküde su azalırsa ne yapacağız? Plakaların bir santim üstüne kadar saf su, yağmur suyu ekleyeceğiz. Asitli suyun bir elektrik üretme potansiyeli vardır. O asitli suyun adı da elektrolittir arkadaşlar. Şimdi biraz soru çözeceğiz. Soruların ne kadar kolay olduğunu gördükten sonra diyeceksiniz ki aa, bu sorular çok kolaymış. Biz bu kadar kendimizi boşuna kasmışız diyeceksiniz. Elektrikleri de kapatır. Firdevs.
İnşallah.
Maşallah. Evet. Ümit Sürücü kursunu açalım. Evet.
Hocam.
Hadi bakalım. Hızlı hızlı çözelim. Sizin de fazla zamanınızı almayalım. <clears throat> Soru kırk iki. Diyor ki vites kutusunda şekilde pardon soru işaretiyle gösterilen, biraz daha büyüteyim. Şekilde soru işaretiyle gösterilen ve vites kutusundan gelen hareketin diferansiyele iletilmesini sağlayan üç aktarma organının adı nedir? Bunun adını sormuş. Nedir arkadaşlar?
Şart.
Şaft mı, aks mı?
Aks.
Burası şaft, burası diferansiyel, burası da akstır. Tamam mı? Doğru cevap o zaman ne oluyor? A şıkkı oluyor.
Şaf.
Peki hocam şurada bak bir tane demir parçası bir de helezon yaylar var.
Olması.
Onun tamamının ismi süspansiyon sistemi.
Soru işareti falan değil mi şimdi?
Ne demek süspansiyon sistemi? Senin süsünü püsünü bozmuyor. Çukura tümseye girdiğin zaman diye emiyor, sana iletmiyor. Bunun adı süspansiyon sistemi. Ortasından geçen demir çubuk aşk. Aşk anlamıdır Fransızca. Amor'dur aşk Fransızca'da. Amortisördür bu. Tamam mı arkadaşlar? Tabii Doğan ve Şahin severler bunu yok ettiği için yani amortisörle yayları alıyor. Yani süspansiyonu yok ediyor. Çukurlara, tümseklere girdikçe kafaları camlara çarpıyormuş. Mutlu oluyorlarmış bundan. Ben bir şey demiyorum. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Soru kırk üç. dört zamanlı motorda sıkıştırma zamanı kaçıncı zamandır?
Üç.
bir emme, iki sıkıştırma, üç
İki.
Ateşleme.
ateşleme, dört egzoz.
Egzoz.
Hatırladık mı? O halde kaçıncı zamana tekamül ediyor? iki mi üç mü?
Üç.
İki.
İki.
Üç.
Kurban olayım bu soru.
İki.
Ateşleme hocam.
<laughs> Sıkıştırma zamanını sormuş. Sıkıştırma zamanı kaçıncı zaman?
İki.
Emmeden sonra ne geliyor?
İki.
Sıkıştırma.
İki.
Sonra ne? Ateşleme. Sonra egzoz.
Egzoz.
Sıkıştırma kaça denk geldi o zaman?
İki.
iki. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki mavi renkli ikaz ışığı hangisi devredeyken yanar? Mavi mavi masmavi.
Uzun.
Uzun hüzmeli parlar. Kaç metre kadar ileriyi gösteriyordu?
Yüz.
Yüz.
yüz. Hangisi yakıtın temizlenmesini sağlar? Yağ filtresi, yakıt filtresi, polen ve ekran.
Ya.
Ekranı uydurmuş zaten.
Yakıt.
Yakıt filtresi yakıtı temizler, yağ filtresi yağı temizler, polen de klimada vardır. Polenleri tutar. Motorda yağlama kırk bir okuyalım önce. Dizel motorlu araçları çalıştırırken marşa basmadan önce gösterge panelindeki ikaz ışıklarından hangisinin sönmesi beklenmelidir? Hangisinin bekle-, sönmesi beklenmelidir arkadaşlar?
C.
Isıtma bujisi mi? Evet. Ama hangisi çalıştırdıktan sonra söner deseydi bütün araçlarda akü ve neydi?
Akü şarj.
Yağ basıncı ikaz ışığıydı. Motorda yağlama sisteminin amacı hangisidir? Sürtünmeyi azaltarak parçaların ömrünü uzatmak.
Evet.
Kuru sürtünmeden dolayı olan aşınma, kuru sürtünmeden dolayı olan ısınmayı engeller.
Evet.
Hangisi araç arızalandığında durma veya mecburi park etme durumunda kullanılır? Sis, plaka, iç aydınlatma, acil uyarı, dörtlü ikaz lambaları. Doğru cevap nedir?
Evet.
Dörtlü ikaz. Araç lastiği değiştirirken aracın kriko ile kaldırılması durumunda hangisi yapılır? El frenini mutlaka çekeceğiz ki aracımız ne yapmasın? Hareket etmesin. Vitesimiz boşta olursa araç çok rahat hareket eder. O yüzden birinci vitesi alabiliriz mesela.
Tekerleklere de takoz koyarız. Ondan sonra anlattığım işlemleri yapıyorduk. Önce somunları gevşetiyorduk. Sonra krikoyla kaldırıyorduk. Sonra somunlar tamamen sökülüyordu. Artık eski lastik çıkıyordu. Yeni lastik gelip somunlarla sabitleştiriyorduk. Aracın elektrik sisteminde kısa devreden doğacak yangın durumunda hangisinin kablosu çıkarılır biliyor musunuz?
Akü kutup başlarını.
Akünün artı ve eksi kutup başları vardı ya arkadaşlar. Oradaki kabloları ne yapacağız? C şıkkı e, çıkaracağız. ellinci soru aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında sürücüden kaynaklanan kusurdur? Araçtan demiyor, sürücüden. Lastik hava basınçlarının yetersiz olması kusurdur ama kimden kaynaklanır? Araçtan.
Araçtan.
Motorun gereksiz yere çalışır halde tutulması kimden kaynaklanır? Kişiden kaynaklanır.
Su.
Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Ee, yarın sınavımız var, deneme sınavımız. Ne yapalım? Çalışalım bol bol, soru çözelim. Okey. Hoşça kalın.